Tamam. Şimdi video mu başlıyor? Ne?
Aynen.
Team match, let's go.
Ne ara başladık lan? Oğlum bende P doksan kalmış ya.
Eee kardeş dikkat edecektim.
First point for the red team.
Bak Muhammed'e bak.
Dead!
O yüz ne ya? yüz vurmuş.
Lan nasıl ölmezsin sen Muhammed?
Clear! Reloading!
Vay.
Expired!
Hadi göster. Göster kim o, göster abi.
Target down!
Lan sağdan sıkıyor.
Daha yiyeceğin çok ekmek var.
Sağda. Gerek var mı? Beyler.
Alma alma ya. Alma alma.
Alfa sana diyor. Alfa.
Sağda.
Expired!
yüz vurdum.
Cover me!
Olsun olsun. Çok vurdum.
Reloading! Cover me!
Vay Arda'ya bak sen. Lan sen nasıl ölmezsin Muhammed? Çok vurdum sana.
Hmm. Yelek kalmayınca yelek alalım valla.
Reloading! Enemy down!
Yelek aldım ha.
Target down! Cover me!
Yapma be. Canım yoktu.
Nereden vuruyor?
Sağ tarafta, sağ tarafta.
Oğlum hangi
Enemy down!
Arkandan geliyor Muhammed.
Aa kim yazıyor WhatsApp'tan? Evet.
Kill!
Daha yiyecek çok ekmeğiniz var.
Önümde bir yerde sıkıyor.
Nice shot! Cover me!
Bekle abi.
Tamam abi, bu maç bizde abi. Bak ya, oraya çıkmış bir de ya.
Evet.
Önünüzden
No mercy! Clear!
iki v bir de atmazsın ya. Ayda.
ne işin var hayda. Süpermen misin lan sen? Baktım uçuyor.
Yapma be, kaçamadım oradan.
The red team is in the lead.
Abi ya. Biri ortada, biri sağda.
Dead! Reloading!
Bomba. Oğlum bomba atmayın. Sağda mı?
Ben eğimi çektim.
Abi üçü de.
Oo.
Abi adamlar final taktiği yapıyor. Araya alıyorlar.
<laughs> Araya. Ölme ölme ölme.
Cover me! Clear!
O nasıl bölüş lan? Muhammed sen ne yapıyorsun lan? O kimdi yanındaki az önce?
Oğlum kapışıyoruz işte de. Gideyim size.
No mercy!
Yavaş gel Arda, yavaş gel.
Reloading! Half of the match is over, and the red team is in the lead. Killing spree for the red team!
Ah be.
Tepene uçarım Muhammed.
Lan oğlum ne oksiye sıkıyordun? Sen pat diye önüme geldin.
Alfa. Bak kask var ya böyle üçkağıtçı.
Oğlum yine kaç kişi vuruyor lan beni?
Bunlar var ya az üçkağıtçı değiller.
Hayır hayır ben ben
Cover me!
Abi.
Dead!
Tamam.
Target down!
Sağda ya. Abi yirmi yedi yirmi dokuz. Çevirmemiz lazım bak.
Bir de iki kişi.
Enemy down!
Headshot attım sağında. Onun canı yok.
Ben bir kez burada bir tane arkamdan Ne dedim ben?
Ne yapıyorsun oğlum?
Vuracak beni yani.
Clear!
Lan arkadan geldi.
Reloading! Cover me!
Hayda. Abi üç fark var.
Farkıma bak. Bak şimdi Yiğit bana bak. Tamam olmadı. Bunlar Lan üç kişi.
Nice shot! Reloading! Dead!
Var baba baba baba.
Lan canım yok.
Sağdan geldi Alfa.
Tamam.
Expired!
Alfa'yı aldım.
Cover me!
Gitme gitme gitme.
Yok gitmiyorum, bekliyorum. Canım yok, canım yok, canım yok.
Reloading!
Şu bombayı atmayın ya.
Be careful!
Ya bomba atayım derken.
You're losing the game.
The blue team doesn't have a lot of time left. Cover me!
Ya sağda ya. Kill verme, kill verme, beni bekle, beni bekle, kill verme.
Vermem de.
Allah otuz yedi otuz altı. Verme, bekle yana.
Gitme gitme. Gel yanıma gel yanıma. Aa, patlatamıyorum. Gelsene patlatacağım. Aa sağ sol vur. Ben de.
Nice shot!
Kaç kaç kere.
otuz dokuz otuz sekiz.
Blue team victory.
Ulan lan yirmi yedi kill aldım lan. Utan lan Umut. yirmi yedi kill aldım lan.
Hepsi beni arkalıyor ya. Muhammed abi bir bakıyor. Arkamda. Bir bakıyor duvarda.
First time!
Arda. Neler yapıyorsun sen? Sen neler yapıyorsun sen?
Killed!
Lan ya.
Uçan M yirmi dört.
Bir çıkamadı ya.
Lan burada işte.
Expired! Reloading!
Bir taneydi, bir taneydi, bir taneydi.
Lan.
Lan bu kolsuz da. Lan oha iki taneydi.
Arkadaki kişi iki tane beleş.
Clear! Enemy down!
Geri gel bak bana doğru gel. Önüm.
Of güzel vurdu.
Uy.
Oğlum hareketleniyorum lan ben.
Lan sakin lan sakin. Muhammed'e bak duvar arkası bekliyor.
Expired!
Oğlum sen ne üçkağıtçısın lan.
No mercy!
Muhammed orada.
Ben saygın bir iş adamım.
Muhammed'e bir baktım, Muhammed orada duvar arkası bekliyor.
Alfa pusucu ya.
Bir taneydi.
Nice shot!
Hadi lan oradan Arda.
Ya abi adam.
Allah bir tane canım yok. Kaçma bakalım.
Vurdum bir tanesini.
Ya kaçamadım ya, kaçamadım ya.
Topuk topuk ya.
Ya oğlum bunlar ezik zaten, alamazlar eli falan ya.
Expired!
Kardeşim öldü.
Lan.
E, Muhammed abi geliyor. Ya ben biliyorum ya.
Bak bak bak.
Cover me!
Biliyorum ben.
La bunlar ezik ya, bunlar ezik ya.
Bak beni söyleyeceğim adam ya. Ha o beleş kill almaya çalışmak değil mi?
Kim vurdu lan bana arkadan?
Lan hadi lan. Vurmadım ki. Orada duruyordum.
Clear!
Muhammed.
Expired! The blue team is in the lead. Expired! Killing spree for the blue team!
Abi harcıyorum adamları ya.
The blue team is unstoppable!
Tek başıma harcıyorum adamları.
Lan.
Hepsinin canı yok.
Clear!
Aha birine vurdum orada. Kim gitti? Muhammed mi? Arda. Abi farkaya bak ya. Bu kadar da rezillik olmaz ya.
Enemy down!
Uçan Emir'in geliyor.
Bak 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 bak.
Expired! Nice shot!
Muhammed.
Cover me!
Havada vurdum bir tane.
Enemy down!
Ah be Muhammed. Headshot attı bir de. Oğlum bu fark ne lan? Lan bu fark ne lan?
Aa dur ya.
Lan
Sağda hepsi.
Lan lan.
bırakın lan bu oyunu.
<laughs> Abi.
Abi ben yumruk atıyorum ben şey yapıyorum böyle uçuyor falan.
Bak şimdi size uç, uçan M yirmi dört.
Lan nerede? Ve yine kapana kıstırıyorlar ha.
Clear!
Kardeşim uçan M yirmi dört ister misin?
Expired!
Kardeşim şoka verdi.
Puh. Dur dur. Puh. Bir tane dur. Puh.
No mercy!
Bekle dur.
Aga be.
Puh.
Reloading!
Geliyor.
Baba Murat abi bak
Puh.
Target down!
Amzara bak bak.
Puh.
Baba
Geliyor.
Half of the match is over, and the blue team
Puh.
Ya sen de dur.
is in the lead. Killing spree for the blue team!
Great! You're about to win!
<laughs>
The red team doesn't have a lot of time left.
Ne lan? Baba bak tek yapacağım şimdi. Baba bırak döndürüyor.
Oğlum kan çıkıyor hit yemiyorsunuz.
Enemy down!
Kan çıkıyor hit yemiyorsunuz ya.
Ya oğlum ağlamayın, şu farka bak ya. Ağlama Arda ya.
Tava fırlattım.
Lan tavayla vuracaktım.
Aa, abi tava
Tavayla tavayla tavayla.
Davayla ben bir tanesini attım.
Fırlatarak fırlatarak.
Ha, fırlatarak mı sağ bak.
Aynen. Hadi biz fırlatarak tava bir sayı almaya çalışacağız. Siz şey yapın. M yirmi dört'ü çevirmeye çalışın.
Abi aynı kişi ama bak baba bunu bunu.
Vurdum bir tane, vurdum bir tane. Muhammed'e vurdum bir tane. Vallahi vurdum.
Baba, baba tava atıyorsa öyle uğraşıyorlar ama. Oğlum.
Aha headshot yedi lan, nasıl ölmedi? Alfa headshot yedi.
Of.
Yapma be. Oğlum çevirecekler lan, vurmamız lazım.
Hayır abi.
Ya vururuz ya. Baba bize tava vuramadım.
Bak tavayı aldı. Yerdeki tavayı aldı.
Abi sana vur.
Lan çevirecekler lan.
Lan. Abi çeviriyorlar lan ne diyorsun?
Aha vurdum bir tane.
Killing spree for the red team!
Abi. Vurmamız lazım bir tane oğlum. Vurdum bir tane daha vurdum, bir tane daha vurdum.
Ananı satayım.
Alfa'ya vurdum. Lan dur dur, tamam tamam.
Killing spree for the red team!
Al M yirmi dört al, M yirmi dört al.
Blue team victory!
Oğlum adamlar çevir.
Nasıl açıyorlar?
<laughs> Oğlum Alfa'ya kafa attım. Yemin ediyorum Alfa'ya kafa attım, bak ölmedi.
Ee.
Oha.
Vallahi bak şey tavayla kafa attım ölmedi.
Ha tek yemiyor abi.
Nasıl tek üç seviye kask mı aldı lan Fatih?
Ya iki level'a da tek yemiyor. Bir kalıyor canım.
Yemin et.
Evet. Bir dahakine pompalı yapalım mı? Ama şöyle bir pompalı yapalım.
Videomuz buraya kadar dostlarım. Videomu izleyip beğendiyseniz yorum ve like atmayı unutmayın ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.